Görevi bitiren kazanmış oluyor arkadaşlar. AK Partililer TikTok atsın arkadaşlar.
Duydun mu?
150 TikTok. Evet dostlar. Adım adım geliyoruz. Çalışa çalışa geliyoruz. Evet arkadaşlar, Recep, bitiremedin şunu ya. Yapamadın yani şu görevi. Evet dostlar, çift tıklıyoruz, yayını paylaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda bir tane, iki tane TikTok geldi AK Partililerden ya. Bu kadar mı ya? 150 TikTok atacak şeyleri yok mu? Ben anlamadım ya. Yok yani herhalde. Vallahi yapamadılar yani. Hiç mi paraları yok? Ben anlamadım ya. Evet arkadaşlar. Ben parti tutmuyorum arkadaşlar. Ben parti tutmuyorum abi. Ben parti tutmam arkadaşlar. Ben partici değilim. Hayatta tutmam. Bir futbol, iki parti. Bunlarla işim olmaz benim. Evet. Herkes, neyse geçtik, seçim muhabbetini geçtik arkadaşlar. Şimdi herkes dostlar, herkes arkadaşlar hangi takımlı olduğunu yazabilir mi arkadaşlar? Galatasaraylı mısınız? Deveci parti oylar diyor. Deveci parti oylar. Salih Baba hoş geldin arkadaşlar. Herkes hangi takımlı olduğunu yazabilir mi? Fenerbahçe ve Beşiktaş.